Bugün mutfağımızda patatesli gözleme pişireceğiz. İlk önce gözlemenin iç harcı olan patatesli kısmını hazırlıyorum. Tencereme dört beş kaşık kadar zeytinyağı aldım. Bir orta boy soğanımı küp küp doğradım. Onu yağda kavuracağım. Ocağımı açıyorum ve tavamın tenceremin içine atıyorum. Soğanlarımı kavurmaya bırakıyorum. Bu arada soğanlarım kavrulurken de üç adet orta boy haşlanmış patatesim var. Bunları çatalla ezerek kavrulan soğanlarımın içine biraz sonra ilave edeceğim. Soğanlarımız yeterince kavruldu. Altını söndürüyorum ocağımın tamamen ve demin çatalla ezdiğim üç adet haşlanmış patatesim vardı orta boyda. Onu kavrulan soğanlarımın üzerine ilave ediyorum. Patateslerimizin üzerine baharatlar atacağım. Baharat olarak kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, karabiber, tuz var. Arzunuza göre miktarlarını ayarlayabilirsiniz. Bir de bir tutamdan biraz fazla doğradığım ince ince maydanozum var. Onu da ilave ediyorum. Ve harmanlayıp güzel bir karışım olarak iç harcımızı oluşturmuş olacağız. Patatesli gözlemelerimizi hazır yufkayla yapacağız. üç adet yufkam var. Tam ortadan ikiye keseceğim. Yarım daireler oluşacak. altı tane yarım dairem olacak. altı tane gözleme yapacağım yani. Yarım yufkalarımdan gözleme yapacağımı söylemiştim. İç harcı olarak birbirine kolay yapışması ve daha lezzet vermesi için yumurta var. Yumurtamı çırpacağım. Bir adet yumurta üç adet tam yufkaya yeterli geliyor. Şu kenarlarını özellikle yapıştıracağım yerlerini, dairelerin iki kenarına şöyle şöyle ortaya doğru katlıyorum. Bu tarafı da yine ortaya doğru katlıyorum. Şu şekilde. Şimdi patatesli harcım var. Patatesli harcımı da altı yufka, yani altı parça yufkam olduğu için altıya böldüm. altı eşit parçaya. Onu da yufkalarımın üzerine eşit bir şekilde, güzel bir şekilde yerleştireceğim. Hafif kenarlarına, şu üç kenarına patatesli harcımdan tam getirmeyeceğim. Şimdi şu üç kenarına şöyle yine tekrar yumurtamdan yapışmasını sağlamak için yufka yapraklarına, bir de şu ucuna şuraya sürüyorum şöyle ve kapatıyorum. Şu şekilde ilk yufkamız, gözlememiz hazır.
Patatesli gözlemelerimizi tavada yapacağız. Tavama biraz yağ akıtıyorum. Çok fazla olmayacak şekilde. Ocağımın altında açmıştım. Isındı. Koyuyorum. Arada böyle döndürerek gözlememizin arkası pişti. Şimdi bu yüzüne, pişmemiş yüzüne de birkaç damla yağımdan gezdiriyorum ve öyle çevireceğim. Bir de genelde gözlemelerde ilk pişirdiğimiz gözleme biraz daha geç pişebiliyor. İkinci gözlemeler tava daha iyi ısındığı için daha çabuk pişebiliyor. Kontrol etmemiz gerekiyor. Arada böyle çevirirsek daha güzel, dengeli pişme sağlanır. İlk gözlememiz pişti. Alıyorum. İkinci gözlememizi atacağım. Yine her seferinde dediğim gibi yağ atacağım. Ocağınız biraz fazla kızmışsa ocağımızı kısabiliriz. İkinci gözlememi de atıyorum. Mis gibi sıcacık patatesli gözlemelerimizi ayran eşliğinde servise hazırladık. Afiyet olsun.